Ipak najbolje isključen znak za vezivanje pojaseva.
Şu an Slavia meydanındayım ve ah, Couchsurfing'de kalacağım. O yüzden evi bulmaya çalışıyorum. Ev biraz şehir dışındaymış. Nasıl gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Çünkü e, otobüste gideceğim ama zaten otobüsle buraya kadar geldim. Buradan bir otobüse daha binmem gerekiyor. Ama otobüs nereden geçiyor onu bilmiyorum. Birilerine sordum. Üç tane kız geçiyordu yolda. Onlara sordum. Suratıma baktı ve direkt devam ettiler böyle tuhaf bir şekilde. Çok tuhaftı yani bana göre. Ondan sonra başka bir adama sordum. Sağ olsun o yardım etti. Bilmiyorum ama dedi, baktı internetten. Kontrol etti. En azından bana durağı buldu. Şu anda durağa doğru gidiyorum. Durak da tam nerede bilmiyorum da <laughs> tarif etti. Yani gösterdi şeyden. Bakalım burada birkaç kişiye daha soracağım. Umarım kart bulabilirim, yoksa kartsız bilmiyorum otobüsü kullanabilecek miyim?
Later.
Yarım saatten fazla oldu. Şu meydanı sürekli dönüyorum. Biri diyor öbür tarafta, biri diyor öbür tarafta. Nereye gideceğimi artık şaşırdım yani. En son bir tane kıza sordum. Ee, o da tam olarak bilemediği için dedi polise sorabilirsin. Belki orada polis gördüm. Ondan sonra polise sordum. Polis şimdi bir yere yönlendirdi. Umarım doğru yere gidiyorumdur. Artık gerçekten yoruldum ve karnım o kadar aç ki sadece kahvaltı ettim. Başka bir şey yemedim. Çok açım ve bir türlü bulamıyorum. Gerçekten olmadı. Oturacağım burada bir şey yiyeceğim ve başka bir yer bulup kalacağım yani. Çünkü artık gerçekten çok sıkıldım dönüp durmaktan aynı yerde. Bakalım, umarım bulabilirim.
Much, much, much later.
Maalesef hala bulamadım. Ne otobüsü ne durağı. Yani durağı buldum da otobüsü bulamadım maalesef. O durakta yoktu. O yüzden artık oturdum. Bir yerde yemek yedim. Yiyorum yani orada hala yiyorum. Pizza yiyorum. Çünkü çok acıktım ve artık dedim en azından internet bulayım. İnternet bulursam belki arkadaşa sorarım diye kalacağım kişiye. O yüzden internet buldum. Ona sordum. O bana gönderdi lokasyon olarak ama şu anda en azından karnım biraz doyduğu için kendimi daha iyi hissediyorum. Öbür türlü çok artık şeydim, böyle ağlayacaktım neredeyse, sinirim bozuldu. Çünkü sürekli aynı yeri dönüp duruyorum ve kimse bilmiyor yani. Çok sinir oldum kendi kendime. Önceden bakmadığım için çok sinir oldum.
Neyse, umarım bulacağım. Bu sefer inanıyorum bulacağım.
Later that same evening.
Nihayet otobüsü buldum. Otobüse bindim. Şu an otobüsten indim. Evi arıyorum. Evi bulurum zaten. Buraya yakınmış. Ama of, gerçekten çok yorucu bir akşamdı benim için ya. Ve yorucu ve stresli. Direkt uyuyacağım galiba, saat de erken, büyük ihtimalle dokuz falan henüz ama yatmak istiyorum. Çok yoruldum ya. <laughs> Peki o zaman görüşürüz sanırım. Yarın artık video çekerim. Bugün daha fazla video çekeceğimi zannetmiyorum. Artık yarın görüşürüz. Herkese günaydın. Dün akşam evi bulduktan sonra biraz böyle oturup sohbet ettik. Ee, ondan sonra uyudum zaten. Saat on iki olmadan uyudum. Bayağı yorgun hissettiğim için biraz erken uyudum. O yüzden yani bana göre erken. <laughs> Ondan sonra sabah erken kalktım. O, e, evinde kaldığım kız şeyde, e, okulda çalışıyor, öğretmen. O yüzden o erken uyanıp işe gitti. Ha, bana dedi istersen hani erken kalkıp çıkabilirsin, istersen ben geldikten sonra çıkarsın. Ben dedim sonrasında çıkayım en iyisi. Çünkü sabah o kadar erken saatte bir yer bulmam zor. Yedi buçukta, e, kalktı. Yani yedi buçukta gitti. O yüzden ben de birazcık evde oturmaya karar verdim. Biraz böyle televizyona bakıyorum falan. Ondan sonra biraz internette bakınıyorum nereleri gezeyim, nereleri göreyim. Çünkü çok fazla, e, araştırma fırsatım olmadı gelmeden önce. Ben çok ani bir kararla aslında geldim. Yani iki gün sonra, bir gün sonraya pardon. Yok, iki gün sonraya uçak bileti aldım Tiran için ve sonra Belgrad için. O yüzden hiç hani nereleri görmeliyim, neler yapmalıyım, ne yemeliyim hiçbir şey bilmiyorum. Sadece dedim hani arkadaşım işte Sırbistan'da şu anda. O burada olduğu için dedim hazır o buradayken geleyim. Ama gündüz o da çalışacak. O yüzden, e, ben bugün gündüz kendim gezeceğim büyük ihtimalle. Bakalım şimdi birazcık bir yerler araştıracağım hazır evdeyken. Ondan sonra da dışarı çıkınca birazcık gezerim, video çekerim, fotoğraf çekerim. Öyle. Bu arada burada su olmadığı için şu anda yüzümü falan hiç yıkayamadım. Bayağı berbat görünüyorum. <laughs> O yüzden, e, hiçbir şey yapamıyoruz. Şu anda su yok. Bakalım, umarım su bugün gelir ya. Biraz problem varmış apartmanda. Bu arada, e, balkondan da çok güzel bir manzara var. Yani bana göre güzel, böyle yeşillik falan. Şimdi onu da göstereceğim. Şimdi kafeye geldim kahvaltı etmek için. Burada sandviç söyledim. Sebzeli bir sandviç şöyle. Sandviç söyledim. Yanında maalesef siyah çayları yokmuş. O yüzden bitki çayı söyledim. Bitki çayı içeceğim. Ee, maalesef İngilizce konuşamıyorlardı. Çünkü burası eve yakın bir yer ve çok merkezi bir konumda değil. O yüzden büyük ihtimalle burada çok fazla yabancı olmuyor bence. O yüzden belki de bilmiyorlar. Çok az biliyorlardı. Böyle anlaşmaya çalıştık. İşte translate falan <laughs> kullanarak bir şekilde anlaştık. Siparişimi verdim. Şimdi, e, yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra şehir merkezine gideceğim. Biraz gezeceğim oralarda.
Bilmiyorum yazı okunabiliyor mu videodan ama anladığım kadarıyla küçük merdivenler Türkiye'den işbirliğiyle yapılmış. Bizim de yardımımız olmuş yani. Kalemegdan diye bir yer var. Burası parkın adı mı yoksa buradaki bir yapının adı mı bilmiyorum. Ama burada böyle bir fotoğraf sergisi var içinde. Burası bayağı büyük bir parka benziyor zaten. Ben şu an yeni girdim. Böyle devam ediyor fotoğraflar. Ben ana kapıdan girmedim ama yandan bir kapıdan girdim. Bu şekilde yol devam ediyor. Şöyle de bir manzarası var. Burası az önce uzaktan gösterdiğim heykel. Şimdi oraya geldim. Burada böyle bir panoramik manzara var.
The following day.
Herkese günaydın. Bugün Aşırı mutluyum. Neden derseniz çünkü su sorunumuz çözüldü ve gördüğünüz üzere saçlarım tertemiz. Duş alabildim. O yüzden kendimi çok iyi hissediyorum bu sabah. Henüz kahvaltı etmedim. Çünkü henüz evden çıkmadım da. Ee, ama e, bugün bayağı bir şey yapacağım. Bayağı bir yerleri gezmeyi planlıyorum. Kahvaltı edeceğim. Ondan sonra da e, şehir merkezine gideceğim. Ee, bu arada dün akşam arkadaşımla görüştüm ve birlikte dışarı çıktık. Birlikte gezdik falan. Ve gece biraz geç saatti. Ee, otobüse geri dönmek için son otobüsü kaçırdım. <laughs> Ama son otobüsü kaçırdığımı bilmiyordum tabii. Bir tane daha otobüs var gibi gözüküyordu çünkü. Sonra birlikte bekledik ama maalesef otobüs gelmedi. Ve e, durakta da biraz böyle olaylıydı. Bir işte baktım polisler vardı. Zaten arkadaşımla birlikteydik neyse ki. Tek başıma olsaydım biraz korkabilirdim belki. Tabii hepsi Sırpça konuşuyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Bir tane kadın vardı, bir adam var. İlk baş anlamadım ne olduğunu. Ondan sonra biz e, durakta otururken kadın e, dayak yemiş birisinden belli. Çünkü dudağı kanıyordu, şişmiş suratı falan, böyle bayağı birisi dövmüş onu. Kolu falan herhalde kırık mı bilmiyorum. Yani kolu biraz tuhaf gözüküyordu. Kadın zaten zar zor yürüyordu. Ondan sonra ambulans geldi. Ambulansla götürdüler. Polis falan hep birlikte gittiler. Dedim en iyisi bir taksiye bineyim ben. Ondan sonra taksi buldum. Taksiyle eve geri geldim. Ve bugün asla geç kalmayacağım. Daha erken çıkacağım. Yani daha erken yola çıkacağım eve geri dönmek için. Az önce şuradan, burası bir şey fırın gibi bir yer. Şöyle bir şey aldım. Gösterebiliyor muyum? Neyse, kamerayı çevirip sonra bir daha çekeceğim. Böyle bir şey aldım. Bu zaten sanırım bagel'a benziyor. Bizim şey gibi susamsız simidimiz oluyor. Onun gibi biraz. Kahvaltımı ettim. Şimdi otobüs bekliyorum. Otobüs durağı buradaki biraz şöyle bayağı eski bir durak. Oturma yeri şu. <laughs> Ama tabii burası bayağı şehrin dışı, o yüzden böyle. Şehrin içindeki duraklar tabii ki de böyle değil. Ee, onlarda numaralar yazılı, işte hangi numara geçiyor falan. Onlarla ilgili de aslında bir video, yani videonun içine koyacağım. Başka videolar çekeceğim. Çünkü burada e, bu şey toplu taşıma işi biraz karışık. Yani ilk başta ben çok zorlandığım için e, o şeyleri nasıl okunabilir falan onların hepsini göstereceğim ki belki benden sonra gitmek isteyen olursa diye, en azından onlara yardımcı olsun diye. O yüzden e, o tabloları falan hepsini videoya çekeceğim. İndikten sonra gösteririm büyük ihtimalle. E, az önce videosunu koyduğum şeyde şimdi üstte e, otobüs zaten e, ifadesi var, şey e, logosu var. O hangi otobüs numaralarının o duraktan geçtiğini gösteriyor.
Ee, ondan sonra diğer tarafta da işte diğer taşıtları, işte tramvay vesaire, minibüs tarzı şeylerin hangi numaraların o duraktan geçtiğini gösteriyor. Bir de e, sağ üst köşede bir numara yazıyor. yüz kırk yedi idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O durağın numarası, kodu oluyor. Yani yüz kırk yedi numaralı duraktasın gibi. Ee, onun altında da yıldız sıfır on bir yıldızla başlayan bir şey var. Eğer Sırbistan hattınız varsa, sim kartınız, onu yazıyorsunuz. Ee, sonra işte durağın numarasını yazıyorsunuz. Kareye basıp, e, telefonda arama tuşuna basıyorsunuz. O zaman size, e, kaç durak sonra otobüsün orada olacağını gösteriyor. Ama maalesef Türk, e, sim kartınız varsa çalışmıyor. Ben denedim. Ben de işe yaramadı maalesef. Ama eğer buradan sim kartı aldıysanız, çünkü, e, havaalanında sim kartı satıyorlardı. Bence sim kartıydı o. on beş gigabayt internet falan vardı böyle. İşte bir haftalığına mı iki haftalığına mı neydi? Yani eğer öyle bir şey alırsanız bence onda yapabiliyorsunuzdur bunu. O zaman daha rahat. Burası Slavia Meydanı. Tamam mı? Burası meydan böyle. Slavia Meydanı'nda bir tane yer var. Ben şuradan. Nerede orası? <laughs> Heh, şurası. Şurası. Ee, orada şeyler satıyorlar. Böyle unlu mamuller falan. Güzel şeyler var. Dün bir kruvasan almıştım çikolatalı. Güzeldi. Bugün de tabii benim sadece o yani bagel gibi bir şeydi. O sadece bana yeterli olmadığı için şimdi de şöyle bir şey aldım. Tam gösteremiyorum. İçinde şey var, böyle meyveler varmış. Marmelat varmış. Çok lezzetli duruyor. Şimdi bunu yiyeceğim. Heyecanlıyım. Bayılıyorum böyle tatlı şeyler yemeye bayılıyorum. Yedikçe böyle bir görüntüsü oldu. Bu orta kısmında sadece marmelatı var. Marmelatı da biraz ekşi. Bence böyle erik falan var. Güzel ama beğendim ben. Bu arada sokakta bu tarz şeyler görürseniz bunlar çöp. Bunları içine atabilirsiniz çöpünüzü. Ben ilk başta biraz bulmakta <laughs> zorlanmıştım o yüzden. Şimdi Nikola Tesla Müzesi'ne geldim. Ama çok hoş burası. Bir tuhaflık var <laughs> sanki. Kapalı mı acaba bilmiyorum. Şimdi girip bir bakacağım.
Five minutes later.
Şimdi sordum. Sanırım böyle saat başı gibi falan şey var. E, turla zaten gezdiriyorlar içeriye. Rehberli turla. Ay güneş geldi. O yüzden İngilizce var ya da Sırpça var. E, İngilizce olan saat birdeymiş. Şu an on iki otuz beş. E, başlamasına daha var ve sekiz yüz dinar dedi. sekiz yüz dinar da yaklaşık yüz yirmi beş lira falan yapıyor. Bilemedim ya, girsem mi, girmesem mi, değer mi, değmez mi? Bir emin olamadım. Biraz gezineyim, olmadı diğerlerine de girebilirim. Akşam altı ya da yediye kadar açık sanırım. Bakacağım. O sırada etrafı biraz dolanayım. Yalnız şu binanın güzelliği nedir ya? Şuraya bakar mısınız? Ve bu normal herhangi bir bina sanırım. Yani üzerinde özel bir ibare görmedim. Taş Meydan'ın oraya geldim.
Bilmiyorum, herhalde burası Taş Meydan <laughs> diye okunuyor. Türkçe'ye benziyor zaten. Megdan diyorlar. Meydan anlamına geliyor sanırım. Bu kısım böyle ama diğer taraflardaki duvarlar biraz daha boş. Hatta bomboş neredeyse şöyle. Sanırım oralar henüz bitmediği için öyle. Onun için para topluyorlar. Neredeyse eziliyordum. <laughs> Ya burada karşıdan karşıya geçmek çok zor çünkü yolları eee, çok geniş ve geniş olduğu için de bayağı yürümeniz gereken bir mesafe var ve de iki taraftan geliyor. Bazen diğer, eee, bazen yan yollardan falan da eee, geliyor araba. Eğer yaya için eee, yeşil yanmıyorsa geçmeyin derim. Tavsiye etmem. Öyle hop diye iki dakikada geçeyim demeyin. Geçemeyebilirsiniz. Burası Etnografya Müzesi.